Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son on yıldaki Fenerbahçe'nin en iyi oyuncularını bir kadroda topluyoruz ve Süper Lig'de nasıl bir başarı elde edebileceklerini görüyoruz. Ee, şöyle kadromuza bakalım. Forvet'te Anelka, on numarada Doktor lakaplı Alex de Souza, ee, sol kanatta Enis, sağ kanatta Dirk Kuyt, ee, Emre Belözoğlu Gustavo yaptım. Lugano Kayar, Gökhan sağ bekte, Carlos sol bekte, e, Volkan Demirel de kalede. Ee, tabii daha farklı isimler de olabilirdi bu kadroda. Siz de kimlerin olabileceğini düşünüyorsanız aşağıya yorum olarak bırakın bu isimleri. Yedekleri de şöyle overall'ları daha yüksek, e, nispeten daha akılda kalan isimlerden oluşturdum. Oyuncuların genelde e, olmayanlarını FIFA'nın e, sitesinden baktım. Böyle bir site var. FIFA'daki tüm reytingleri gösteriyor. Tiplerini de benzetmeye çalıştım. Mesela Volkan var burada. Ondan sonra Roberto Carlos, mümkün olduğunca özelliklerini de e, ortalama bir şekilde yaptım o siteye göre. E, ondan sonra oluşturduğumuz Lugano var. yetmiş dokuz overall. E, tipi falan bayağı benzedi bence. Ondan sonra e, Ş-, e, Martin Skrtel'i falan direkt transfer ettik Başakşehir'den. Gökhan Gönül. Ondan sonra oluşturduğumuz başka kim var hemen bakalım. E, Alex var. Alex de Souza. Olduğu kadar benzetmeye çalıştık hepsini. Daha çok overall'lara yönelik zaten bu videonun amacı. Nani geldi. Dirk Kuyt. O da ah, az çok benzemişti. Saçı olsun, yüzü olsun. Anelka var. Bir tek videodaki e, nasıl desem, özel oyuncu Anelka son on yılda oynamamış. Son on üç yıl kapsıyor Anelka. Ama olsun, bir tek istisnadan bir şey olmaz diyelim. Ee, şimdi şöyle sezona başlayalım. Bakalım kaçıncı olacağız sezonda. Bu takım şu an gerçekten ligde oynasaydı bu oyuncular net şampiyon olurlardı muhtemelen. Ee, şöyle sezonda ilk maça doğru gidelim. Videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ligin ilk maçında Gazişehir maçıyla birlikteyiz. Bu video tek sezonluk bir e, rebuild olacak. Daha rebuild değil de böyle bir karma challenge diyelim. E, derbiler, Avrupa Ligi maçlarını buradan simüle edeceğiz. Masa simületten. Diğer e, geri kalan maçları takvimden simüle edeceğiz. Şimdi ilk maçı olduğu için bir bakalım nasıl bitecek maç sonucu. Kendi evimizde bir sıfır kazandık ama üç puan önemli. Şimdi daha nispeten daha önemli Avrupa Ligi maçlarını, derbiler olsun. E, o maçları simüle edelim. Oyun en yakın mesela Başakşehir maçı. Önemli bir maç. Derbi değil ama İstanbul takımı olduğu için aslında mantıken derbi oluyor. Bakalım Başakşehir karşısında takımımız neler yapacak. Şöyle gelelim hemen. Ee, deplasmanda simüle edelim. İnşallah Başakşehir'i yeneriz diyelim. Şimdi maç başlıyor ve üç sıfırlık net bir galibiyet. Anelka iki gol atmış. Çok güzel. Birinde Gökhan atmıştı galiba. Tam gö- göremedim o anda. Evet arkadaşlar, şimdi Trabzon maçına devam edelim. Ee, kendi evimizde Şükrü Saraçoğlu'nda bakalım neler yapacağız. Trabzon'a karşı üç sıfırlık yine net bir galibiyet. Nani iki gol atmış. Nani'nin gerçekten de Trabzon'a golleri vardı. Şimdi şöyle hemen e, takvimden e, Galatasaray maçına doğru devam edelim. E, muhtemelen yüzde doksan dokuz şampiyon olmamız lazım bu kadroyla. Çünkü gerçek dost açık ara şampiyon olacak bir kadro bu kadro. E, şimdi Bu maçları muhtemelen yeneriz zaten. Mağlup, namağlup gibi bir şampiyonluk olması lazım yani bu kadroyla. Şimdi Galatasaray maçına doğru geçelim. Galatasaray maçına geldiğimizde hemen deplasmanda oynayacağız. Ben büyük bir Galatasaray olarak şu an oyunda Fenerbahçe'yi tuttuğum için inşallah yeneriz diyorum. Ve dört sıfır çok tarihi bir <laughs> maalesef galibiyet alıyoruz. Şimdi devam edelim. altı maçta on altı puan. Bir kere berabere kalmışız sadece. Gayet başarılı. Namağlup ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen takvime gelelim. Önemli maçlara devam edelim. Arkadaşlar oyunu şöyle simüle etmeye devam ederken ben şunu da ekleyeyim. Avrupa Ligi maçlarını da simüle edeceğiz demiştik ama geçen sene Fenerbahçe anormal bir şekilde, Fenerbahçe'ye yakışmayan bir şekilde e, geride bitirdiği için ligi Avrupa'ya katılamadığı için bu videoda e, büyük maçlardan hariç birkaç maçı daha e, görebileceğimiz şekilde simüle edelim sonuçlarını. Mesela Göztepe maçı var. Göztepe'de e, yaşadığım yerin İzmir'in takımı. Şimdi hemen bakalım Göztepe maçına neler yapacağız deplasmanda. Birkaç maç böyle araya atalım. Çünkü Avrupa'ya katılamayacağımızı unuttum ben. Normalde Fenerbahçe başarılı olduğu için en azından Avrupa Ligi'ne katılabildiği için e, geçen sene anormalin dışında bir sene olmuştu onlar için. Şimdi bir Sivas maçına simüle edelim. Bu sene ligi domine eden bir takım gerçekten. E, hemen oraya doğru geçelim. Sonra Beşiktaş ve Rize maçları var. Ee, Sivas Beşiktaş maçlarını simüle ederiz görebileceğimiz bir şekilde. Diğer maçlara da takvimden bakarız. Önemli maçlar olursa onları da görebileceğimiz şekilde simüle ederiz. Evet arkadaşlar, Sivas maçına geldik. Şimdi e, gol krallığında Anelka birinci sırada on beş golle on dört maçta oynanan müthiş bir istatistik gerçekten. Başakşehir birinci, gerçekten imkansız şampiyon olmamamız bu kadroyla. yüzde doksan dokuz şampiyon olacağımızı düşünüyorum hala ben ve beş sıfır Sivas'ı gayet iyi bir şekilde yeniyoruz. Şimdi önümüzde Beşiktaş maçı var. Beşiktaş maçında bakalım neler yapacak takımımız. Takıma güvencimiz tam tabii ki. Bu takımın şampiyon olmama gibi bir şansı yok normalde. Gerçekte böyle bir takım bir araya gelseydi eğer. Yaşları hiç fark etmez. Genç yaşlı. Bu oyuncular çok kaliteli oyuncular. Süper Lig'e değer katan oyuncular. Çok vizyoner oyuncular, özellikle Alex olsun, Anelka olsun, Roberto Carlos olsun. Oyun görüşü çok açık oyuncular. Kendi sahamızda bir derbiye çıkıyoruz. Beşiktaş derbisi. Bakalım neler olacak şimdi. Ee, bakıyoruz ve bir sıfır Anelka'nın golüyle kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, e, ligin ikinci yarısında Başakşehir maçıyla devam edelim. E, İnşallah yeneriz. Çok önemli bir maç. Bir puan gerisindeyiz Başakşehir'in. Kendi evimizde oynuyoruz. Liderliği alma maçımız olabilir. Evet, üç bir çok net bir galibiyet alıyoruz. Anelka ve Alex golleri atmış. Üçüncü golü göremedim tam olarak. E, şimdi şöyle takvimden bakalım, e, kimlerle maçımız var. Trabzon maçı var galiba yakında. Evet. Transfer döneminden sonra Trabzon maçının olması lazım. Transfer dönemi bitince.
Hemen transfer dönemi bittikten sonra Trabzon maçıyla videoya devam edelim. Arkadaşlar transfer dönemi sona erdikten sonra kimseyi alıp satmadık tabi. E, kadromuz stabil olduğu için. Deplasmanın Trabzon maçındayız. Bakalım neler yapacağız. Önemli bir maç. E, bir derbi. üç bir kazanıyoruz. Anelka'nın iki ve Alex de Souza'nın bir golüyle Trabzon'da geçiyoruz. Çok güzel. Ee, şimdi şöyle takvimden bakalım hemen, hemen. Önemli maçlar. En yakın bir Göztepe kupa maçı var. Bir o maça bakalım. Ondan sonra Galatasaray maçı var kendi evimizde. Ee, o maç da bizim için çok önemli bir maç gerçekten. Zaten bir Kadıköy'ün şeyi var, nasıl desem, aurası var büyük derbilerde. Galatasaray olarak söylüyorum. Şimdi Göztepe kupa maçında şöyle bakalım neler yapacağız. dört sıfır yendik. Emre Belözoğlu sakatlanmış ama. Hemen onun yerine bir oyuncu alalım oraya. Emre sakatlanmış. Kimi koyalım oraya? Ee, Giuliano'yu koysak okeydir herhalde. Aynen. Biraz mutsuz Giuliano ama sıkıntı olmaz. Oynadıkça morali düzelir diyelim. Ee, Göztepe yendik kupada. Okey, gayet başarılı. Şimdi şöyle takvimden hemen Galatasaray maçına simüle edelim oyunumuzu. Galatasaray yenersek çok güzel olur kendi evimizde. Önemli bir üç puan alırız. Galatasaray maçına devam edelim. Evet arkadaşlar, Galatasaray maçına oyunumuzu simüle ettik. Kendi evimizde Galatasaray'a karşı önemli bir maça çıkıyoruz. Galatasaray dördüncü. Hala potada sayılır. Ve kendi evimizde Galatasaray'ı üç sıfır yeniyoruz. Çok güzel. İki maçta yedi gol attık Galatasaray'a toplam. Gayet başarılı. Şimdi şöyle takvimden hemen bakalım. Önemli maç var mı önümüzde? Ee, nispeten daha önemli bir maç. Şöyle Göztepe kupa maçında yine devam edelim. Evet arkadaşlar, ne kadar avantaj bizde olsa da kupa maçlarını simüle edelim dedik. Nasıl olsa ligde zaten iyi gidiyoruz. Eleme maçı olduğu için. Ee, avantaj bizde ama yine de olsun. iki birlik bir galibiyet alıyoruz. Çok net olmasa da galibiyet galibiyettir. Takvimden hemen şöyle e, daha nispeten önemli Sivas Beşiktaş e, fikstürün olduğu zamana videoyu simüle edelim. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Rize fikstürüne gelmeden önce kupada Galatasaray'la eşleşmişiz. O da çok önemli bir maç bizim için. Onun öncesinde Göztepe maçını bir simüle edelim. Bakalım neler olacak kendi evimizde. bir sıfır bir galibiyet alıyoruz Nani'nin attığı golle. Gayet güzel. Ee, yarı finalde Galatasaray'la eşleşiyoruz. İlk maç kendi evimizde. Başarılar diyoruz Fenerbahçe'ye. İki maçta da yendik bu sene. üçte üç yaparız inşallah Galatasaray karşısında diyoruz. iki bir yeniyoruz ama bir gol onların deplasmanında avantajını sağlayacaktır. Ee, şöyle Gençler Birliği maçı var hemen önümüzde. Zaten ligde artık şampiyonuz diyebiliriz. Aynen, şampiyonuz ligde şu an. Zaten bu kadronun şampiyon olmama ihtimali yok. Net domine eder yani lige. beş sıfırda Gençler Birliği'ni yendikten sonra hemen devam edelim şöyle. seksen dokuz puan Sivas maçındayız evet arkadaşlar. Ee, Sivas maçında kaç puan oluyor en fazla? üç maç daha var. üç kere üç dokuz. Hemen şöyle yapalım. Bu maçı da kazandık. Çok güzel. üç puan aldık.
İki maç kaldı. altı puan, doksan sekiz puan diyebiliriz artık. doksan sekiz puanla şampiyon olmak çok güzel olur gerçekten. Beşiktaş maçı var önümüzde. Beşiktaş için nispeten daha önemli bir maç şu an. Başakşehir'le yarışıyorlar. İnşallah yeneriz Beşiktaş'ı da. Alabildiğimiz en fazla puanla şampiyon oluruz bu sene. Evet, iki sıfır deplasmanda Beşiktaş'ı yeniyoruz. Gayet güzel. Ee, hemen devam edelim. doksan beş puanımız var. Bir maç oynanmamış var. Son maç. Rizespor ile. Rizespor'da yeneriz muhtemelen zaten. Ligin son maçı Rize maçı ile kendi sahamızda Şükrü Saraçoğlu Stadyumundayız. E, taraftarımız önünde muhteşem bir maç. Çünkü berabere kaldık bunu derken. Çünkü ligde rekor üstüne rekor kırdık yani. Çok domine eden bir oyunda yarı finalde Galatasaray'la inşallah bununla geçip ligi iki kupayla tamamlarsak çok güzel olur sezonu. Şimdi bu önemli, iki bir yenmiştik ilk maçı. Avantajları var deplasmanda gol attıkları için. Derken iki sıfır, iki gol Anelka. E, Ziraat'te de finale kaldık arkadaşlar. Beşiktaş ile finaldeyiz. üç Haziran iki bin yirmide oynanacak maçta. Beşiktaş yenersek sezonu iki kupaya tamamlıyoruz. Gayet başarılı olur. Birden çok güzel bir e, kadrosu var Fener'in. Şu kurduğumuz kadrosu. Yani Premier Lig'e koyun, genç olsunlar, orada bile yarışır. Öyle iyi futbolcuları vardı. Son sezonlarda biraz kötü gitse de. Şimdi teknik direktörlük ödülü falan veriyorlar. Benim değil oyuncularımın başarısı diyorum. Beşiktaş maçındayız. Maçımızı simüle edelim. Kim sakatmış bir ona bakalım önce. Gustavo hemen yerine Emre Belözoğlu'nu koyalım. Bu arada ortalamalar evet, Nani iki overall düşmüş. Kuyt üç overall düşmüş. Alex üç overall düşmüş yaşlandığı için. Lugano üç düşmüş. Carlos dört düşmüş. Gökhan iki overall falan. Çok düşüşler oluyor yaşları ilerlediği için oyuncuların. Ama çok net şampiyon olduk yani. Dediğim gibi yaşları ne kadar olursa olsun bunlar vizyoner oyuncular. Şimdi maça başlayalım. Ş-, finaldeyiz. Ziraat finalinde dört sıfır çok güzel bir galibiyetle sezonu iki kupayla tamamlıyoruz arkadaşlar. Demiştim zaten bu kadronun başarılı olmama gibi bir şansı yok. Evet arkadaşlar, bugün Fenerbahçe'nin son on yılda bir istisna Anelka hariç en iyi oyuncularından kurulu bir kadro yaptık ve şampiyon olduk. E, Ziraat'te de ligde de iki kupaya tamamladık sezonu. Böyle videolar için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. E, bu kadroda olmasını istediğiniz futbolcuları da aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Zaten YouTube'da ilk videolarım illa hatalarım olmuştur. Özür dilerim bunlar için. Hoşça kalın.